Restorasyon esnasında çalışmalarımız yağlı boyaların e, yüzeyden arındırılması, beden duvarlarında çimento esaslı harçların raspa yöntemiyle alınması ve daha sonra bilim kurulunda gelip burayı e, gezip gerekli onaylamaları, gerekli izinleri verdikten sonra yağlı boyanın altından çıkan kalem işi bezemelerimiz projelendirilmiştir ve bu projeye istinaden renklendirmeler tamamen özgüne uyacak şekilde tamamlanmış, canlandırması yapılmıştır. Kubbede daha önce olan yağlı boya e, tamamen aslına uygun olmadığı için ve tarihi eserde yağlı boyanın bulunmaması gerektiği için yağlı boya raspası yapılmıştır. Ve o yağlı boyanın raspanın altından kalem işi bezemeler çıkmıştır ve biz o bezemelerin yalnızca canlandırılması yapılmıştır. Hiçbir şekilde yorum katılmamıştır ve ne görüldüyse akantus yaprakları, bordürdeki e, çalışmalar, çiçekler tamamen on sekizinci yüzyıla dayanmaktadır ve iki yüz iki yüz elli yıllık çalışmalardır. E, projede esas alınan neyse o şekilde uygulamalar yapılmıştır. Tokat Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün kontrolü, Ankara Vakıf, Ankara e, Kültür Varlıklarının Koruma e, kararı ve izniyle yapılan ve iki yüz iki yüz elli yıllık kalem işi bezemeler yalnızca canlandırılmış ve eksik kısımları da aslında uygun bir şekilde tamamlanmıştır. Kubbe aslında eski e, son dönem olan kalem işi bezemesi tamamen yağlı boyaydı ve o yağlı boyada tarihi eserde restorasyon kuralları gereği tarihi eserde olmaması gereken bir boya olduğu için ve aynı zamanda altında özgün kök boya olarak kullanılan bezemeler ortaya çıktığı için o esas alınarak canlandırılması yapılmıştır. Ve bu canlandırma e, Tokat Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün koordinesi, izni ve onayı, onayı olacak şekilde yapılmıştır. E, burada usta nakkaşlar e, alanında restorasyon, e, restorasyon alanında uzman kişiler tarafından titizlikle çalışılmaktadır ve aynı e, gerekli görüldüğü yerde belgelemeler, e, arşivde e, fotoğraflamalar bulunmaktadır ve şu an hala bütün çalışmalar titizlikle ve şeffaflığıyla devam etmektedir.